Ahmet ne oldu abi?
Ahmet, Ahmet'i alamadık bizim ekibe.
Barış geldi.
Vay keklik Yunus burada.
Barış, Barış, Barış.
Luxi burada. Bu kim? Bunun ismi yok. Atsız.
Abi yanında yapıyor, ben bakayım.
Emimin oğlu. Emimin oğlu gel buraya.
Emmimin oğlu neredesin Emmimin oğlu? Emminoğlu. Ulan bizim ekibe niye gelmedin?
Emimin oğlu.
<laughs> Emmi bizim ekibe niye gelmedin?
Ee, ben tek eskiden
Emmioğlu.
Abi dedi sonra
Canlar bakın win için oynuyoruz, tamam mı? Direkt Pochinki atıyoruz.
Vay, yanında mı?
Koşun girersek oynarsa oraya gelin.
Oğlum mikrofon açıkmış, herkes duydu.
Ya.
Nereye?
<laughs> Gel oğlum gelin, herkes Pochinki'ye gelsin. Ortalık elli altılık olsun, gelin gelin.
Yok yok yok.
Sesin geliyor kuzen. Sesin geliyor sesin.
Yukarıda yukarıda bu. He, yanında olmasın. Aa geliyor lan. Tepede bu.
Yok burada.
Oğlum ne haber emmi oğlum?
Gidelim ya.
Ne haber ya?
Ölürsek de ölelim.
Lan Ahmet sen misin lan? Oğlum bizim Ahmet kalmış. <laughs> Ulan Ahmet Emmoğlu gel buraya.
E bu... Neresi?
Emmoğlu gel. Ahmet seni öldürmem lazım. Win almak için seni öldürmem lazım. Aha iniyor gibi. Aha burada burada.
Ya hani vurmayacak?
Bekle dur bekle dur bekle dur bekle dur. Oynayın tamam mı?
Var var abi bayağı.
Abi herkes buraya geldi.
Abi
Herkes burada. Herkes burada.
Allah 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 Allah. Oğlum bu ne lan, yarı yolda kalan dilenci gibi. Adamlar erke erkenden inerse sıçtık.
bir, iki, dört, iki,
Oha tepede de adam var.
dört, dört, onlar atlayamadı.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on,
bir, iki,
Sola
on kişi
iki,
Durun dur, sessiz hemen loot yapın.
falan var.
Sessiz. Canlar sessiz loot yap. Oğlum bu adam gitti silah almaya. Sağa gelin. Hemen silahlanın. Bu vay kimi? Silah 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 silah. Oğlum Müslüm babanın silahını buldum lan.
Aa yanında yanında.
Yanıma gelin, shotgun buldum, yanıma gelin. Sakın ölmeyin.
Yanında yanında şurada.
Tamam.
Marked a location.
Abi yanına geliyor.
Oğlum pompalının da. Pompalı tek buldum ya. <laughs> Oğlum herkes burada lan. Dikkat edin. Dikkat edin, burada yanımızda adam var.
Dur dur.
Gelin.
Nerede?
Önümde.
Adamlara bak.
İçeride. Lan.
Lan sen
Yukarıda pusuyor abi.
Yukarıda yukarıda.
Pusuyor pusuyor.
Yukarıda pusuyor.
İçeri gel, içeri gel.
Bekleyin, bomba atacağım. Kurtar onu.
Dur abi ben öldüreceğim onu.
Alperen'i kaldırıyorum ben.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Giden ölür.
Ya oğlum içeri gel ya.
Giden ölür o ya.
Hayırdır lan keklik. Kurtarın, Barış'ı kurtarın. Oğlum Alperen niye öldü ya?
Abi burada ben.
Oğlum sesim açık duyuyorlar, dur dur. Canlar beni takip edin, dikkat edin, dikkat edin.
Aa arkada arkada arkada.
Arkada adam var, arkada arkada.
Sağda sağda.
Abi ben
Gelin. Lan burada. Baydım. Öldürün. Vay keklik.
O.
Ses var abi.
Vallahi ben en son on kişi falan saydım.
Dur.
Ha atladı.
Sessiz sessiz sessiz.
Ha Alfa Leon.
Burada burada gel.
Bu bizim. Dikkat edin.
Git hepimiz gideriz.
Neydi?
Ya habibi yanla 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 yanla.
Lan Mehmet'in canı yok mu?
Custom maçın birincisi biz olacağız canlar. Öyle gözüküyor. Aha!
Aha.
Vay keklik.
Abi, abi gidelim mi?
Vay pompalıyla sıkıyor.
Başlayalım mı?
Gelin rushlayalım.
Başlayalım mı? Tamam arkandayım abi.
Dikkatli rushlayalım. Sessiz sessiz.
Abi.
Bende
Adam geliyor.
Pusuyor ha.
sınırsız var da bir şey yok.
Pusuyor keklik. Burada pusuyor. Dikkat edin.
Evet evet evet.
Pompalısı var.
Sessizce duruyorum.
Lan rushlama direkt öyle.
Ama uzakta. Aa gördüm gördüm şurada.
Marked a location.
Dur. Evde aşağıda katta, aşağı katta, aşağı katta. Şurada hemen önümdeki evde. Gelin gelin gelin.
Ana.
Arkadan rush mı yedik?
Arka var abi.
Abi arka arkaladı arkaladı abi.
Arkada dur, bekle.
Can, can basıyorum.
Burada biri daha var.
Arka en yakın ev.
Geliyor.
Can basıyorum abi.
Burada önümde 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 önümde.
Abi arkadan vuracak.
Can bas. Ben gelemem.
Arkadan vuracak.
Evet. Geldim.
Vay keklik.
Ben gittim.
Nerede?
Küçük kulübede kulübede.
Ben öldüren buydu.
Güzel. Ben bunu baymadım mı lan demin? Baydım mı değil miydi oğlum?
Yok. Yok yok. Abi biraz kasıyor.
Anne orası orası gelin buraya.
Abi. Ya.
Oğlum.
Safe'teyim şu an. Safe.
Bekle geliyorum.
Evin arkasında.
Üç numaradayım.
Arkalayabiliyor.
Rushlayabiliyorsa rushlasın. Yetişmedi. Oğlum bu kim lan, bu pusucu kim?
Abi.
Aa tepede, evde evde evde. Sarı evde tepede.
Evet biliyorum abi.
Baktığım yönde. Rushlayalım, tek bu herhalde.
Yok tek değil. Arkadaşını kaldırdı ya onlar.
Ha. Oha arkalandık lan.
Gir git.
Gel buraya gel, arkaya halledelim gel.
Abi.
Benim yanımdan ayrılma.
Ben ar
Ee, Vakmancım burası iyi aslında, biz burada kalabiliriz ama.
evet.
Keklikte nerede lan harbiden?
Aa gördüm çatta çatta.
Nerede? Yön. E, işaret at. Lan dikkat et dikkat et düşme.
Marked a location.
Yok düşmeyeceğim de. Pusucunun biri ya.
Bu pusucu, o D P'li çok pusucu zaten.
Vallahi bak. Evet D P alan zaten pusucu.
Hmm. Oğlum o gidelim ona uğraşalım tek kişiyse.
Yok tek kişi değildir bilmiyorum.
Ya gidelim ya, ölürsek ölürüz, yürü.
Çatta çatta.
Adam mı? Adam nerede tam olarak, tepede mi?
Abi ya. Evet. Ama şimdi yer değiştirdi.
Arkada arkada arkada.
Ya Allah.
Arka arkada arka şeyde yüz... Ölme düşme. Süpersin.
Şu şeydeydi, tüneldeydi.
Marked a location.
Arkadaşı orada mı?
Bilmiyorum.
Rushlayak mı diyeceğim de soldan da rush şey yiyebiliriz. Oy H S vurdum bir iki tane.
Nerede?
O pusucu pusucu.
İşaret.
Efsane bir H
Enemies ahead.
Ha.
S vurdum. Rushlayalım bence ona.
Ha orada mı?
Evet. Tam işaret şu evde.
Enemies ahead.
Rushla.
Tamam.
Bomba yok ya.
Bende de yok.
Duvarın dibinde şu an.
Evet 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 görebiliyorum.
Yat aşağı Yusuf.
Helal.
Aslanım benim. D P'li dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et.
Ana. O değilmiş. O değilmiş başkası.
Tamam D P'li.
Aa bak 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 geliyor.
Geliyor geliyor.
Sağdan da.
Çıkma.
Sağda bir kişi var.
Rush'la başkası rush'ladı ona, yürü. Backstep. Adam karşında, dikkat et.
İşte ondan öyle
İleride karşıda, ileride baya. Gitme çimlerde.
Değil mi? Ha.
Gitme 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 çıkma. Tamam düşürdüm.
Helal.
Şu cana basacağım.
Şimdi
Burada birileri olabilir.
sapçı.
Üstte de birini baydım ben. O öldü mü?
Evet evet. Aa bak inmiş.
Dikkat. Tamam süper. Keklik Yunus.
Allah bak. Çıldıracağım ha.
Ee, oğlum iki kişi kalmış lan. Vay aslanlarım.
Dedim.
Vay aslanlarım, iki kişi o nerede? Ee, şey alan ölme ha Redstone.
Tarafa.
Burada birini baydım ben, doğru söylüyor. Bu, bu baydım da öldü mü acaba?
Evet evet öldürdüm ben onu.
Ben süreyim dur. Yana geç lan. Ha.
Burada.
Bak araç var burada. Kesin bunlar
Ama bir kişi
Evet
okulda, doğru.
okulda.
evet evet bunlar aynen.
Öbürkünü nerede?
Kesin okulda. Ha tepede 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 tepede.
Hangi tepe?
Tepe tepe tepe.
Enemies ahead!
Evet.
Ev evde. Nasıl kaçıyor? Dikkat et. İki kişi mi bunlar? İki kişi herhalde lan. Bir iki hit var. Rushlayalım. Aa drop çıkartmışlar lan bunlar.
Enemies ahead!
Çakallar.
Wow. Bunlar taktiksel oynuyor.
Bunlar tek kişi değil ha. Yelek kasları da sağlam, dikkat et.
Bir tırstım.
Lan.
Oo.
Vay vay vay, M iki yüz kırk dokuz kafa. Geri çekiliyorum yandan. Bu sağda da sıkıntı olabilir. Şu ilerideki evde kaldı değil mi lan? Ben yanlış şey yapmıyorum. Gel benimle. Geliyor mu?
Sıktı. Ama değdiremedi. Alırız biz bunları inşallah. Bir kişi mi bu?
Ben bir kişi diye düşünüyorum ama bir kişi olmayabilir ha. Eve yanaşalım bence, eve. Ne diyorsun?
Yok ya, M iki yüz kırk dokuz var yolda bizi paramparça.
Gel. Lan oğlum.
Ha, üstte.
Büyük ihtimal pusuyor zaten.
Evet evet pusuyor. Dur.
Bomba attı buradan gidiyor.
Gel buraya, bombayı bırak. İki kişi bunlar. Bir kişi değil gibi. Vay keklikler vay.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Bir mi? Dikkatli git.
Ben bari bu ev şeylere bak. Burada bir şeyler var mı?
Yukarıda yukarıda bu. He, yanında olmasın. Aha geliyor lan. Tepede bu.
Yok o kadar.
Oğlum ne haber emmi oğlum?
Gidelim ya.
Ne haber ya?
Ölürsek de ölürüz.
Lan Ahmet sen misin lan?
Oğlum bizim Ahmet kalmış. <laughs>
Lan.
Ulan Ahmet Emmoğlu gel buraya.
E bu... Neresi?
Emmoğlu gel.
Neresi?
Abi oğlum seni öldürmem lazım. Win almak için seni öldürmem lazım. <laughs> Gel.
Saçma.
Emmoğlu neredesin lan?
Beni öldürme sakın.
Emmoğlu seni mecbur öldüreceğim win almak için. Bir sen kaldın. Seni öldürmese kimi öldüreceğim?
Hı?
<laughs>
Bir kişi daha var abi, unutma. Bir kişi daha var.
Emmoğlu seni mecbur öldüreceğim Emmoğlu. Bina alalım öl. Aha iniyor gibi. Aha burada burada.
Ya hani vurmayacak?
Bekle dur bekle dur bekle dur bekle dur.
Alan üstü, alan üstü. A, şuraya gelmiş.
Dur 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 dur.
Marked a location.
Bekle dur dur al al Ahmet. Oğlum bu benim emmimin oğlu emmimin oğlu.
Sadece o, sadece o kaldı. Sadece o kaldı.
Bekle.
Emmimin oğlu.
Bekle.
Şuraya, şuraya gel.
Marked a location.
Emmoğlu! Emmoğlu! <laughs>
Ne?
Emmimin oğlu be.
Emmoğlu efsane oynadın lan. Adamsın. Harbi var ya efsane oynadın.
Oyun kastı kasmasa alırdım seni emmi oğlum.
Efsane oynadı benim emmimin oğlu. Vay be sola kalmış. Oğlum iki kişi değil miydi? Kimi öldürdük biz?
O şey, e, alanı öldü.
Emmi-
Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle custom maçlar arada atarız eğlencesine. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.